Ocağı Açık'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte ayvalı, portakal sulu muhteşem bir kereviz yemeği hazırlıyoruz. İddia ediyorum kerevizi sevmeyenlerin bile seveceği bir tarif. Hazırsanız başlayalım. Evet, kereviz yemeğimiz için ilk etapta iki adet havuç kullanacağız. Havuçlarımızı soyacağız. Daha sonra bir adet ayvamızı soyacağız. Ben soyacaktan faydalanıyorum ama siz isterseniz bıçakla da soyabilirsiniz. Biliyorsunuz ayva çabuk kararır. O yüzden ayvalarımızı limonlu suyun içine koyacağım. Birkaç damla sıkmanız yeterli. Şimdi ayvalarımızı şu şekilde doğruyoruz. Bütün doğradığım ayvaları doğrar doğramaz o limonlu suyun içine atıyorum ki kararmasını yavaşlatalım diye. Evet, sıra geldi ana kahramanımıza. Ben bunu da soyacak yardımıyla soyacağım ama dediğim gibi siz bıçaktan da faydalanabilirsiniz. Biraz seri hareket edeceğim çünkü çabuk kararan bir ürün. Soyar soymaz da şöyle limonu her yerine süreceğim ki bekleme aşamasında kararmasın. Yine kerevizler için de su doldurduk. Ona da birkaç damla limon sıkıyoruz ve doğramaya başlayabiliriz. Kerevizimiz de hazır. Artık işin en acıklı kısmı olan soğanı halletmeye geldi. Soğanlarımızı öyle küçük küçük doğramayacağız. Sadece ortadan ikiye bölüp bir de şu şekilde ikiye böleceğiz ve ince ince doğrayacağız. Bu arada bizi buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Ben üç adet de sarımsak kullanacağım. Bu tamamen opsiyonel, isterseniz kullanmayabilirsiniz de ama yemeğe ayrı bir lezzet kattığını iddia ediyorum. Bence deneyin. Onu da şöyle sarımsakların yanına koyuyoruz ve artık havuçlarımıza geçebiliriz.
Havuçlarımızı ortadan ikiye ayırdıktan sonra bu şekilde kesiyoruz ay şeklinde. Havuçlarımız da hazır. Son aşama olarak portakalımızı sıkacağız. Ya bir adet büyük boy portakal kullanın ya da benim gibi iki adet kullanın. Bir su bardağı çıkması yeterli. Bütün malzemelerimiz hazır olduğuna göre artık pişirme işlemine başlayabiliriz. Evet, tenceremize iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı aldık. Şimdi ilk etapta soğan ve sarımsağımızı ekleyeceğiz. Ben çok kavurmayacağım çünkü ben zeytinyağının o yanık tadını sevmiyorum. Şöyle bir iki dakika kadar döndüreceğim. Hemen arkasından diğer malzemeleri ekleyeceğim. Evet, dediğim gibi bir iki dakika kavurduk. Şimdi havuçlarımızı ekliyoruz. Onlarla da şöyle bir çevireceğiz. Ondan sonra diğer işlemlerimize devam edebiliriz. Şimdi ayvalarımızı ekliyoruz. Daha sonra da kerevizimizi ekliyoruz. Şöyle onları da bir karıştıralım. Daha sonra portakal suyumuzu ekliyoruz. Tuzu dediğim gibi her zaman damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. Daha sonra altını kısıyoruz ve kapağımızı kapatıp sebzelerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sebzelerimiz yumuşadı. Artık onu dinlenmeye bırakabiliriz. Daha sonra da dilediğimiz gibi servis edeceğiz. Evet, yemeğimizin ilk sıcaklığı çıktı. İsterseniz bunu soğuk, isterseniz de ılıkken servis edebilirsiniz. Her iki türlü de yenebilir. Evet, üzerine mutlaka ufacık maydanozlar doğrayıp eklemeyi unutmayın. Onlar da ayrı bir lezzet katacak.
Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.